Merhaba arkadaşlar. Bundan 3-4 ay önce bir FC 25 güncellemesi paylaşmıştım ve de nasıl yapıldığını anlatmıştım. Bu kırık PlayStation 4'lerle alakalı nasıl güncelleyebileceğinizi oyununuzu anlatmıştım ve Facebook'tan da bunun dosyasını paylaşmıştım. Şu anda arkadaşlar Şubat ayı sonu itibariyle bir güncelleme geldi ve o güncelleme şu andaki transferleri, işte kadroları, oyuncu güçlerini vesaire içeriyor. Bunu da paylaşıyorum Facebook'tan. Facebook sayfamıza girdiğiniz zaman oradan güncelleme dosyasını indirebileceksiniz arkadaşlar. Peki bu FC 25 güncellemesi kırık cihazlar üzerinden nasıl yapılıyor? Bununla alakalı arkadaşlar daha öncesinde kanala atmış olduğum bir video var. Aynısını dedim çekmeyeyim. Zaten o video var. Sadece dosya değişiyor. Yeni dosyayı Facebook sayfamıza link olarak ekledik. Yapmanız gereken arkadaşlar öncelikle kanal logomuza tıklayın ve kanalımıza girin. Oradan videoyu bulabilirsiniz, daha önceki videoyu. Veya arama çubuğuna YouTube arama çubuğuna Black Konsol diye bu şekilde yazıp arattırın. Bu şekilde logomuza tıkladığınız zaman kanalımıza girmiş olacaksınız. Buradan videolar sekmesine tıklayın ve arama çubuğuna da yani şuradaki büyüteci tıklayıp buradan FC boşluk 25 yazıp enterlayın, arattırın. Gördüğünüz gibi FC 25 ile ilgili videolar çıkıyor. Şu kırık PlayStation 4'lerde FC 25 transfer güncellemesi nasıl yapılır diye bir videomuz var. Buna gireceksiniz arkadaşlar ve buraya girdiğiniz zaman bu videoda size bu transfer dosyasının kırık PlayStation 4'te nasıl kurulduğu anlatılıyor arkadaşlar. Anlatmıştım bizzat. Sadece dediğim gibi buradaki yenilenen şey dosyanın yenilenmesi. Yani Şubat sonu itibariyle gelen transferler ve kadro güncellemeleri bu dosyanın içerisinde mevcut. Facebook sayfamızda yayınladık arkadaşlar bu linki. Çünkü burada koyduğumuz zaman şikayet alabiliyor bazen veya YouTube engelleyebiliyor linkleri. O yüzden Facebook kanalımıza koyduk. Yeni koyduğumuz için de şu anda üst sıralardadır. Yani Facebook kanalımıza girdiğimiz zaman kolaylıkla dosya linkini bulup indirebilirsiniz. Ve şu an ekrandaki videoyla da aynı şekilde uyguladığınız zaman Şubat sonu itibariyle olan transferleri ve kadro güncellemelerini sizler de kırık cihazlarınızda yapmış olacaksınız arkadaşlar. Umarım mutlu olmuşsunuzdur, beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.